Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü derste Bevel'da karşılaşılan en büyük üç hatayı konuşacağız. Şimdi önceki derste Bevel hakkında konuştuk. Şimdiki derste ise Bevel tool'unu kullanırken karşılaşabileceğiniz üç büyük hatayı ya da üç büyük sorunu diyelim. Sorun hakkında konuşacağız. Bunların size çözümünü göstereceğim. Şimdi öncelikle ilk hatayı göstermek için sahneme kübüme girdim ve y eksenini genişlettim. Şimdi ben bu kübe gelip kontrol B'ye basarsam gördüğünüz gibi bevel'ın bozuk geldiğini göreceğiz. Bu alt taraflar çok fazla gevşiyor. Normalde mesela nasıl olmalıydı? Normal bir küp ekleyelim, bevel yapalım. Gördüğünüz gibi her yer eşit ve köşelere daha yakınken bu çok daha fazla iç kısma doğru esniyor. Bunun olmaması lazım. Bu niye oluyor? Bu neden oluyor? Gelelim. N'ye bastım. İteme geldim. Gördüğünüz gibi objemin scale'i değişmiş. Objemiz normalde ikiye ikilik bir alan kaplarken artık burada sekize ikilik bir alan kaplıyor gördüğünüz gibi. Objemizin boyutu değiştiği için, scale'i değiştiği için bu aşamada bevel'ımız bozuk geliyor. Bunu çözmenin iki yolu var. İki yolunu da göstereceğim size. İlki, ya objemi obje modunda değil de edit modunda düzenleyeceğim. Mesela edit modundayken scale'ini değiştirdiğim zaman buradaki hiçbir yerin değişmediğini görüyoruz. Ve bevel attığım zaman gördüğünüz gibi gayet düzgün bir görüntü elde ediyorum. Ya da diğer bir çözümse mesela geldim obje modundayken değiştirdim, bevel attım, bozuk geldi. Objeyi seçtim, tepeden object dedim, apply'a geldim ve de buradan ben objemin neyini değiştirdim, scale'ini değiştirdim, scale'e bastım. Gördüğünüz gibi scale ayarlarımın hepsi default ayarları, yani bire döndü. Bu ne demek oluyor? Objemizin varsayılanı artık bu oldu. Objemiz artık bir küp değil, bir dikdörtgen prizma olarak düşünüyor program ve buna göre hareket ediyor. Şimdi gelip bevel attığım zaman gördüğünüz gibi gayet düzgün bir şekilde geldiğini görüyorsunuz. Bunun kısa yolunu da göstereyim hemen. S'ye. Kontrol A bastığım zaman Apply menüsü direkt açılıyor. Zaten buradan Object Apply'e geldim, zaten Kontrol A diye yazıyor. Kontrol A deyip Scale deyip direkt bevel'ımızı atıp biliyoruz. Bu ilk hatamızdı. Şimdi ikinci hatamıza geçiyoruz. İkinci hatamıza bakarken şimdi default kübümüz gözüküyor. Gayet normal de gözüküyor. Bakıyorum scale ayarları da sabit. Edit moda giriyorum ve bütün yüzeyleri seçip bevel attığım zaman çok garip bir görüntünün beni karşıladığını görüyorum. Ben böyle bir şey istemiyorum. Bu neden oluyor? Ben şimdi önceki derslerde görmüştük. Overlays kısmına geldik. Face Orientation dedik. Ve bir baktık ki objenin yarısı kırmızı. Bu ne demek? Objenin mavi kısmı objenin dış yüzeyini ifade ederken kırmızı iç yüzeyini ifade ediyordu bize. Biz bir obje modelliyoruz. Bir iç mekan modellemiyoruz. Ve şu anda bizim objemize dışarıdan baktığımız zaman her yerini mavi görüyor olmamız lazım. Şimdi bunu düzeltmek için ne yaptık? Geldik. Mesh'e geldikten sonra aşağıda Normals'a geldik. Flip dersem her şeyi tersine çeviriyor. Mavi olan yerler kırmızı, kırmızılar mavi olmuş oldu. Bu bizim istediğimiz şey değil.
Tekrardan Normals'a geldik. Recalculate outside dersem de bütün kırmızıları içeri, bütün mavileri dışarı doğru yönlendirmiş oluyor otomatik bir şekilde. Bunun kısa yolu ise Alt ve N tuşları. Alt ve N'ye birlikte basarsak Normals menüsü direkt önümüze açıyor. Mesela Recalculate Inside dersem de bütün her yerin kırmızı olduğunu görüyoruz. Alt N dedim. Recalculate Outside. Zaten Shift N de direkt Recalculate Outside'ın kısa yolu. Bu çok kullanacağımız bir şey olacak. Durmadan elimiz Shift N'ye gidecek bir model yaparken. Direkt mesela hatta Ctrl Z, Shift N'ye bastım. Yanlış bastık. Shift N'ye bastım. Direkt düzeldi. Ctrl B attığım zaman düzgün bir şekilde bevel yaptığımı görebiliyorsun. Bu da ikinci hatamızı. Şimdi son hatamıza geçiyoruz. Küp ekledim. Bu kübe yüzeyi seçtim. Biraz farklı bir şekil veriyorum. Daha net ve anlaşılır bir şekilde göstermek için ağaçvari bir şekil olur. Şimdi bütün yüzeylerimi seçtim. Clamp Overlaps açıkken bevel attım. Şimdi mesela bu yüzeyime geldim. Ben bu yüzeye bevel atmak istiyorum. Bu edge'e. Bu edge'e, bu loop'a. Ama hiçbir şey olmuyor. Bir alt tarafa geldiğim zaman ben buna bevel atabiliyorum. Ama benim buraya atmam lazım ve ben buraya bevel atamıyorum. Şimdi ne yapacağız? Nasıl çözeceğiz? Bunun sebebi de arkadaşlar üst üste edge'lerin, yüzeylerin ya da vertexlerin üçü de olabilir, binmiş olmasıdır. Edge'ler, vertexler ya da yüzeyler iç içe binerse biz bevel atamıyoruz. Bunu nasıl çözeceğiz? Tepeden bütün bire bastım. Vertex modun bütün yüzeyleri seçtim. Buradan tepeden mesh'e geldim. Vertex'e merge'e geldim. By distance dedim. Bu aşağıda gördüğünüz gibi bir uyarı belirdi. yirmi dört tane vertex silindi dedi. Üst üste binmiş olan bütün vertexlerimi şu anda sildim. Şimdi gelip o yüzeye bevel atmaya çalışırsam gördüğünüz gibi yüzeyimin şeklinden kaynaklı biraz yamuk ama bevel'ımı atabiliyorum. Bunun kısa yolu ne derseniz de silmeden önceki halimize gelelim. Aynen. Şu anda bevel atamıyoruz. A'ya bastım. M'ye bastım. By distance dedim. Gördüğünüz gibi yine silmiş olduk ve rahat bir şekilde bevel atabiliyoruz. Bu by distance sekmesinde daha farklı ayarlar da görüyorum ben. Bunlar ne diye soruyor olacaksınız. Ama bunları ilerleyen zamanda göreceğiz. Çünkü zaten çok fazla kullanacağımız bir merge tool'u, çok fazla kullanacağımız bir tool ve bunları zamanla göreceğiz detaylı bir şekilde. Şu anda by distance'ı bilseniz yeterli. Çünkü bevel tool'unda en çok karşılaştığımız hatalardan bu üçünden birini bununla birlikte çözüyoruz. Bu dersimiz bu kadardı. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.